Baktım kimsem yok, baktım hiç kimsem yok. Daldım derine, çok daldım derine.
Baktım kimsen yok, sordum hiç kimsen yok. Yandım.
Arkadaşlar selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Şu şekilde pankart hazırladım. Görüyorsunuz. Doğum günüm ama hiç arkadaşım yok, yalnızım gibisinden. Bunu bir ağacın kenarına asacağım. Ben de yanına oturacağım. Bakalım insanlar yanıma gelecek mi? Beni yalnız bırakacaklar mı? Ayrıyetten videonun içerisinde normal insanların yanına gidip bugün doğum günüm olduğumu da söyleyeceğim. Biraz daha farklı olsun diye. Böyle bir sosyal deney olacak işte. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Bu arada daha farklı yapmamı istediğiniz sosyal deneyler var ise aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. En çok like alan sosyal deneyi yapacağız arkadaşlar. Bu arada size bir çekiliş sunuyorum. Herkes aşağı kendi ismini soy ismini yazsın. Kanalımıza abone olsun ve videoyu sonuna kadar izlesin. Aranızdan bir kişiyi veya iki kişiyi alıp YouTube videomuza konuk edeceğiz arkadaşlar. Siz daha fazla sıkmak istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olup videoya da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizi kocaman güzel yüreğinizden. Allah'a emanet olun. Hadi videoya geçelim.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Baba bir gün senin doğum günündür.
Ha evet kral, doğum günüm.
Arkadaşın yok mu senin?
Yok vallahi ya.
Allah aşkına. En iyisini yapıyorsun ya.
Vallahi edinemedik. Niye?
Doğum günün kutlu olsun bu arada.
Gel istiyorsan biraz, eyvallah sağ olasın. Gel biraz şuraya otur istiyorsan şöyle.
Ha, Allah razı olsun ya.
Eyvallah sağ olasın.
Ya en iyisidir ha.
Niye?
Arkadaş olmasa da iyidir.
Vallahi.
Valla.
Niye?
Ya insanoğlu kahpedir kardeşim.
Niye sana bir kahpelik mi yaptın?
Abi bir gün sana doğum günün kutlu olsun diyecek hani senin arkanda koyunu kazacak ha. Çok insan tanımışım öyle.
Vallahi doğru diyorsun aslında. Çoğu insan aslında yüzüne gülüyor ama arkandan kuyunu kazıyor.
Ha çoktur çoktur. Ama ne gerek var böyle şey yapmışsın hani.
Bilmiyorum ki, öyle dedim hani kimse yok ki, tanımadığım insanlar belki gelir dedim, kutlarlar doğum günümü. Yalnız hissettim biraz.
Ha, doğum günün kutlu olsun ya.
Eyvallah sağ olasın. Ben sana şöyle kek vereyim istiyorsan. Küçük kekler aldım.
Ha, kendine almışsın. Yok valla.
Ha öyle bir hediye edeyim dedim, hani benim doğum günü pastammış gibi düşün.
Allah razı olsun.
Eyvallah sağ olasın. Senin yok mu arkadaşın falan?
He? Valla arkadaşım çok değil. Hani ben hepsine yol verdim anladı.
Yol mu verdin?
He.
Niye?
Ya insanoğlu kahpedir hani bir gün senin yüzüne gülüyor, yarın kalkıyor arkanda yüz çeviriyor. Bu böyledir, şu şöyledir. Ben de o yüzden hiç kimseyle. Ha çoktur arkadaşım çoktur. Ama çok yara almışım, çok yara almışım arkadaşlarım.
Ama dostun yoktur. Yara mı aldın?
He.
Niye, hayırdır inşallah. Valla merak ettim nasıl yara aldın ya. Merhaba, rahatsız etmiyorsam oturabilir miyim şuraya? Bir de bir şey söylemek istiyorum da. Bugün benim doğum günüm aslında. Benim de pek arkadaşım yok. Ben de öyle size bir kek ikram edeyim dedim en azından.
Teşekkür ederim, sağ olun. Yoldan geldim, midem bulandı.
Ha yoldan mı geldiniz? İstiyorsanız vereyim, kalsın çantanızda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Şey, bu yazı size mi ait?
Evet.
Gel doğum gününüzü kutlayalım o zaman.
Aa, çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi ki doğdunuz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. O zaman ben size şöyle gelin. Ben size bir kek ikram edeyim. Olur mu?
Ya teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Birlikte kutlamış olduk.
Sağ olun. Benim de hiç arkadaşım yoktu. Öyle oturayım dedim. Belki gelen giden olur dedim.
Bizimle de oturabilirsiniz. Ben de aynen ablamla geldim.
Gerçekten yok, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Çok çok teşekkür ederim. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Tamam, hiç önemli değil.
Kutlamanız bile yeterdi bana.
Tamam o zaman. Tekrar iyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ortalama 10 dakikadır buradayız arkadaşlar. Kimse gelmiyor. Ben olsam gelirdim. Peki siz olsaydınız şu anda gelir miydiniz yanıma? Hala gelen giden yok ya. Hala gelen giden yok arkadaşlar ya. Of ya. Keşke gelseler. Ama bence insanlık yani bu olmamalı. Sadece bir kişi geldi. Ben olsam giderdim. Niye diğerleri gelmiyor anlamadım. Neden gelmediklerini anlamadım. Görüyorlar. Bakın buna bakıyorlar ama kimse gelmiyor. Baktığım hiç kimsem yok. Daldım derine. Çok daldım derine. Baktım kimsem yok.
Hani yanlış anlama, ben cezaevine girdim.
Hı
Cezaevine girmeden önce benim dostlarım vardı, hani sen bir sıkıntın olduğu zaman biz koşarız, yaparız, ederiz diye konuşuyorlardı, muhabbet yapıyorlardı.
hı. Hı.
Hani cezaevine girdim, hiçbir tanesi de gelmedi demedi hani.
Hiç sormadılar değil mi?
He, hiç gelmedi demedi yani.
Doğru diyorsun. Kimseye güven olmuyor ki bu devirde ya.
Yok güven yok, güven yok. Bak kardeşim sen sen ol, kendin ol. Sakın hani bunu böyle yapıp hani başkaları gelip hani senin paran için seninle arkadaşlık kurarlar, anladın?
Hı hı.
Hani senin paran var diye senin paranı yerler, anladın?
Hı. Yok, param da o kadar çok yok ama illa yiyecek bir şey bulurlar zaten.
Para. Yo, insanoğlu menfaatçidir hani gelip çıkarı için seninle arkadaşlık yapar, anladın? Hani sakın yanlış anlama, buradan biri geçer hani diyecek bunun parası var diye bunun parasını yiyelim falan, bununla gidelim arkadaşlık kuralım, bunun parasını yiyelim diye.
Hmm.
Anladın?
Doğru diyorsun valla.
Ha, menfaatçi insan çoktur yani.
Öyle valla.
Ama illaki diyorsan arkadaşım yok hani böyle samimi gerçek dostum yok hani sana numaramı vereyim hani kardeşim her zaman buradadır hani bir sıkıntın bir ihtiyacın olduğu zaman bir mevzun olduğu zaman beni çağırırsın, anladın?
Valla.
Vallahi sıkıntı yok kardeşim, ben her zaman burada herkes beni tanıyor zaten.
Valla sıkıntı yok o zaman.
Vallahi.
Ben yine buralardayım o zaman bundan sonra en azından bir tane arkadaşım olmuş olur ya.
Tamam. Tamam vallahi sıkıntı yok.
Valla sıkıntı yok yani. Allah razı olsun senden de. Valla kimse sabahtan beri böyle astım buraya koydum kimse.
Sen bir tane. Ama onu gerek yok hani öyle indir ya, onu gerek yok hani.
Valla buna gerek yok mu diyorsun?
Vallahi gerek yok ama doğum günü kutlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ha.
Hepimizden Allah razı olsun. Valla sabahtan beri koydum kimse de yok ya. Merhaba. Rahatsız etmiyorsam oturabilir miyim şuraya? Normalde insanlar pek oturtturmuyor da.
Aynen ya, biraz öyle ya. Yani tereddütlü.
Hı hı. Ben oturmaya çalıştım. Hı hı.
Herkes tereddütlü ya biraz.
Evet doğru.
İnsanın ne olacağı belli olmuyor ya, o yüzden bir tık tereddüt yapıyorlar.
Evet doğru söylüyorsunuz. Ama bir bankta oturacağız yani. Bu ne olabilir ki yani? Öyle değil mi?
Yani doğrusun sen de ya. İnsanlar hep şey yapıyor, garipsiyor biliyor musun?
Hı hı. Evet.
Öyle vallahi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlamasan. Bugün benim doğum günüm de aslında. Hiç arkadaşım da yok benim.
Tamam.
Ben de öyle oturmuşken kek vardı. İstersen şöyle sana kek vereyim doğum günüm için.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek, sağ olun.
Doğum günü kutlu olsun bu arada.
Çok sağ olun vallahi, eyvallah. Kimse kutlamıyordu da.
Kaç yaşına girdin?
20'ye girdim şimdi.
20.
Siz kaç yaşındaydınız?
Güzel. 18'im ben.
18 mi?
Evet.
İyi, aramızda pek bir şey yokmuş ya. <laughs> Efendim?
Niye arkadaşın yok peki? Niye arkadaşın yok?
Ya edinemedim ya, bilmiyorum ki.
Nasıl yani? Boş mu?
Ya şey, ya niye edinemedim şey biraz. Sevmediler herhalde beni.
Ha, yani ne konuda sevmediler?
Ben de anlamadım ki yani niye edinemedim, ben de anlamadım. Bu yaşıma kadar hiç adam gibi arkadaşım olmadı. Öyle yani.
Çocukluktan beri mi böyle yoksa?
Biraz çocukluktan beri evet. Yani genelde hiç arkadaşım yok benim öyle.
Allah Allah. Bizde var da ne oluyor be kral? <laughs>
Senin var mı arkadaşların?
Ya var da işte öyle çok şey değil yani. Samimi değilim ben.
Hmm. Ha, dost yok arkadaş var diyorsun.
Aynen. Evet, bir tık öyle.
Hmm.
Yani hiçbir dostum olmadı benim de.
Hmm. Niye?
Ya edinemiyorum çünkü insanların da olacağı belli olmuyor. Mesela benim 3-4 yıllık bir arkadaşım vardı.
Hı hı.
Bir şeyler oldu işte. Bir olay falan filan.
Hı hı.
Gittiler hepsi. Hiçbiri yanımda durmadı yani. Öyle diyeyim ben sana.
Allah Allah. Hiçbir yanda durmadım senin harbiden.
Aynen, hiçbiri bakmadı. Hiç kimse gelmedi yanıma.
Hmm. Olsun ya. Böyle de iyi. Olsun. Yalnızlık da bir nevi.
Aynen. İsim neydi bu arada?
İsmim Rıdvan senin?
Ali. Memnun oldum.
Ali, memnun oldum kardeşim.
Aynen ben de.
Eyvallah.
İyi o zaman bundan sonra takılırız ya.
Ha, sıkıntı olmazsa senin için?
Yo yo, hiç sıkıntı yok. Instagram varsa şey, tamam oradan şey yaparız biz o zaman.
Ha, Instagram'ım var. Ben sana veririm. Ha olur. Seni de rahatsız ettiysem vallahi kusuruma bakma.
Yok yok, estağfurullah. İlk defa kanka vallahi ben de birisine güveneceğim biliyor musun? Normalde böyle çok ön yargılı bir insanım.
Ha, ilk defa mı birisine güveneceksin?
Aynen. İnşallah yani yine bir ters köşe olmam.
Yok, ters köşe estağfurullah, ben yapmam ya, <laughs> sağ olasın.
Yok canım öyle değil de işte. İlk defa güveneceğim için bir tereddütlüyüm yine ya.
Ya şöyle bir kamera vardı şu tarafta, gördünüz mü? Oraya da bir el sallarsanız şöyle. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Ya dostum, ben sana aslında bir şey söyleyeceğim de.
He buyur.
Yanlış anlama beni.
Yo ne yanlış anladın?
Biz aslında bir sosyal deney videosu çekiyorduk. Hani benim arkadaşım yokmuş gibi davranıyordum. Bakayım hani insanlar bu duruma ne tepki verecek diye.
Ha sosyal deneydir.
He, sosyal deney çekiyorduk.
Yok sosyal deney de olsa hani gerçeği de böyledir ha.
Valla. Tabii doğru söylüyorsun, doğru doğru.
Vallahi gerçeği de böyledir. Şaka yapıyorsun. Hani nerede sosyal deney?
Bak şu tarafta arkadaş çekiyor. Sen nasıl fark etmedin? Gördün mü?
Allah Allah.
<laughs> Bak gördün mü, şurada arkadaş çekiyor. Şöyle bir el sallarsan kameramıza.
Ha orada. Var bir sakın.
Hadi kendine çok dikkat et.
Ben buralardayım. Bir şey olursa yine çağırırsın.
Eyvallah, sağ olasın, Allah razı olsun. Biliyor musun sosyal deney videolarını? <laughs> Şöyle bakın, şurada kamera vardı.
Hani ha ha tamam tamam.
Şurada arkadaş çöpün arkasından çekiyor.